Ya. <laughs> İhsan. Hadi bakalım. <laughs> altmış. Ay tombala yaptım İhsan. İhsan tombala. İhsan.
Oley iki bin yirmi beş.
Ne yapıyorsun ya?
İçim geçmiş ya Nurten.
Allah Allah, uyuyorsun şurada, tombala yaptım.
Oho, tebrik ederim karıcığım, tebrik ederim.
Ay gıcık. Ömer gel bak annen tombala yaptı oğlum.
Tebrik ederim anne.
Ay aynı babasının oğlu ya. İhsan hadi bir, bir yılbaşı ağacını indir şuraya bir süsleyek.
Hı.
Hadi hadi gel hadi.
Ya onu indir, kur, sonra geri tak, kaldır. Ya hiç uğraşamam vallahi şimdi.
Ya beş dakika dolabın üstünden alacaksın İhsan ya.
Ya tamam Nurten, seneye yaparız, boş ver.
Hacılar ben yatsam olur mu ya?
Hacılar ne lan? Allah Allah, ayrıca saat daha on iki değil oğlum. Hem bak geç, geç şöyle. Bak geç. <laughs> Geç geç. Bak, e, baban sana ne almış?
Kazak mı almış?
Kazak mı almışım? Oo, ne kadar
Oley.
Kazak almışsın.
güzel almış. Kazak almış.
He, e, babası bak oğlun sana ne almış?
Ha. Kravat mı almış?
Kravat mı almışım?
Huu, kravat.
Kravat almış ama geyikli kravat.
Tabii.
Yılbaşılı şey.
Yılbaşını şöyle takar takar dolanırım.
Çok güzel oldu ya.
Evet.
Evet.
Ne evet anne?
Ee?
Ne?
Ne? He.
Ha.
Ee, anne bak bakalım babam sana ne almış? Ne, ne almış acaba?
Ne almışım acaba?
Aa, lan.
Ha.
Bu ne? Bankadan mesaj geldi.
Ben senin I B A N'ına attım parayı. Sen ne istersen oradan al.
Ay yemin ediyorum sizde böyle yılbaşı coşkusu yaşayan da kabahat ha. Ömer sen yılbaşı piyango bileti aldın değil mi? Unutmadın oğlum.
Tamam.
Yok anne ne unutacağım ya? Yarın sabah alacağım.
Hasan! Bugün çekiliyor ya ya. Allah Allah. altı yüz milyon veriyormuş İhsan.
Hmm, altı yüz milyon.
He?
Ya boş ver, her sene bize çıkıyor zaten. Bu sene de ihtiyacı olan birine çıksın.
Ay yemin ediyorum içimi çürüttünüz ya. Allah Allah. Şu televizyonu açayım bari hadi. Orada bari coşku
Aç
He, hadi hadi
vardır.
hadi biraz
aç.
Hadi.
Hadi
coşkulu bir yeni yıl olsun.
Aç.
anne hadi.
Aç. Bu kim ya?
Evet, ekranlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Heh.
Az önce yolda görsek tanımayacağımız yarı ünlümüzle röportaj yaptık. Yeni yıl heyecanı son dorukta artık. Wow. iki bin yirmi beşe hazır mıyız?
Ya
Hazırız.
Wow.
Pikerin bile hevesi kalmamış ya. Allah Allah. Ne yapacaksın? Sayacaksın mı geriye?
Geri sayacak mısınız dediğinizi duyar gibiyim.
Sağ ol.
Evet, sayacağız. Hep birlikte sayımı başlatıyorum.
Anne! Anne gel hadi, geri sayım başladı.
Ay geri sayım mı?
Anne panik yapma. Senin için değil geri sayım.
Ay.
Kadının yüreğini ağzına getirdik. iki bin yirmi beşe giriyoruz ya anne, onun geri sayımı.
Ha, iki bin yirmi beş mi?
Ay hadi hadi.
Olmuş ha bayağı.
Evet evet oldu. Hadi gelin el ele tutuşalım hadi.
O zaman hep birlikte.
Ha, hadi.
On,
Ha, on, dokuz.
Ha.
dokuz, sekiz, yedi, dört.
Ha. Dilek tutmayı unutmayın ha. Dilek tutun. Bak unutmayın dilek tutmayı. Ay keşke yılbaşı gecelerimiz eskisi gibi olsa. Ne bileyim böyle coşku içinde kutlasak. Kalabalık ev, sobada kestane, böyle boğazlı kazaklar falan. Hı. O coşkulu e, yılbaşı programları mesela. Ay ne bileyim. En azından bir kar yağsa be. Aa. Aa İhsan. İhsan.
Evet.
Lan kar yağıyor. İhsan. Allah seni kahretsin.
Ya Nurten! Allah'ını seversen ya. Kışın ortasındayız. Kar yağacak tabii. Kapat evi, dondurdun ya.
İhsan kar yağdı. Vallahi kar yağıyor.
Buna bu kadar şaşıramaz. Kardan adama döndün ya, yemin ediyorum ha. Çok da güzel oldun kız. Evet, çekiyorum. Ve kırk beş tombala!
Hayda.
Ne yaptın?
Hep aynı.
Ya Meliha ya, bu ne ya? Bu hep, bu hiç bana çekmemiş. Hep kendine çekiyor ya.
Ee baba, ee.
Baba!
Ne var?
Baba sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım ya? Bir on dokuz çekmedi şerefsizim çocuğu ya.
He baba, he.
Saymıyorum lan, ver paramı. Ver paramı ver. Bir milyonumu ver.
He verin verin, alırsın.
Ay baba çok özledim seni. Ver bir öpeyim ben.
Hadi lan lan, hayırsız gelin.
Nasıl konuşuyorsun ya kızla?
Ya Meliha, özleyen insan kayınbabasına iki çinko yaptırmaz mı ya?
Yaptırır tabii baba. İhsan çinko yaptır. Hadi babama çinko yaptır.
He he.
Yap.
Çiko al.
Başlıyor şimdi mutfakta.